Merhaba değerli takipçilerim, tekrar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün de bu fiyonkları beraber yapalım. Ve şöyle minik fiyonklarımız var. Bunları değişik örgülerde kullanabilirsiniz. Bebek kıyafetlerinin süslemesinde, bebek patiğinde, bebek kıyafetlerinde, liflerde, e, aklınıza gelecek birçok e, örgüde, örgü süslemesinde kullanabilirsiniz. Hemen ipimizi alarak yapımına başlıyoruz. Tığımı aldım. Şöyle ipimi bir kere orta parmağıma doluyorum. Sihirli halkayla başlıyoruz. Şöyle tığımı alttan geçirdim. İpimi çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tığıma bir, iki, üç kere doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer boşaltacağım. Bakın ikişer ikişer alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört kere de tamamladım. Parmağımı çıkardım. İpimi biraz çekip halkayı küçülttüm. Evet, tığıma üç kere doluyorum. bir, iki, üç, dört. dört defa da boşalttım. üç kere doladım. bir, iki, üç, dört. üç kere doladım. İkişer ikişer alıyorum. bir, iki, üç, dört. üç kere doladım. bir, iki, üç, dört. dört kere de boşalttım. Şimdi sayalım zincirle beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç kere doladım. bir, iki, üç, dört. Tamamlanmış oldu. Zincirle beraber yedi tane trabzanımız oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Boşluğa sabitliyorum sık iğne ile. Bir sık iğne yaptım. Evet, fiyongumuzun bir tarafını tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. üç kere doladım. bir, iki, üç, dört. üç kere doladım.
bir, iki, üç, dört. üç defa doladım. bir, iki, üç, dört defa da boşalttım. üç defa doluyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir sayalım zincirle beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kez daha yapıyorum. bir, iki, üç kez doladım. dört kere de boşaltıyorum. iki, iki alıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve aşağıdaki boşluğa sık iğne ile sabitledim. Evet, fiyongumun iki yaprağı da tamamlanmış oldu. Evet, ipimi biraz uzun kesiyorum. Şöyle tığımı uzaltıyorum, ilmeği kapatıyorum. Şu sihirli halka yaptığımız ipi de bakın buradan şuradaki kısa ipi çekiyorum. İyice çektim ve halkayı kapatmış oldum. Ortadaki boşluk kapanmış oldu. Şöyle ipi, şu uzun kalan ipimi birkaç tur doluyorum. iki, üç, dört, beş yeterli olacak. beş veya altı kez dolamam. Ve diğer ipimle beraber, sihirli halka yaptığımda bıraktığım iple beraber ikisini birbirine bağladım. İstersek şu bir ipi uzun da bırakabiliriz dikmek için. Evet, iplerimi de kestim. Şöyle elimizle düzeltelim. Fiyongumuz hazır oldu. Evet, yapması da bu kadar kolay. Evet. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil simgesini de aktif hale getirirseniz gelecek olan videolarımdan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Yorum ve beğenilerle bana da destek vermiş olursunuz. Evet. Şöyle koyalım yan yana. Evet. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, bebek patiklerimizin süslemesinde de kullanabiliriz. Mesela örgü tokaların üzerine koyabiliriz fiyonk olarak.
Çeşitli örgülerde kullanabileceğimiz çok şık fiyonklarımız oldu. Evet, yapmak isteyenlere, yapmayı düşünenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.